Görüşürüz.
Buğlem sen yeni dergi mi aldın kızım?
Hı?
Yeni kitap mı aldın?
Hı?
Hadi oku da bakalım yeni kitabını. Arkadaşların da dinlesin. Adı ne?
Dede.
Hadi oku bakalım.
Ne oldu bakalım?
Nereden aldın bunu?
Teşekkür ederim.
Dışarıdan aldın.
Hı?
Tamam. Hadi oku bakalım.
Mami, dedemi oldu. Dede. Amam, emem. Ama dedemi, dedemi. Dedemi bu. Am. Am dedemi, dedemi.
Başka ne yazıyor kızım? Ne yazıyor kızım başka?
Bunu tuttu babam.
Tamam hadi oku. Arkadaşların dinlesin oku.
Bunu işte.
Tamam oku, şapka istemiyorsun. Oku. Hadi kitabını oku kızım.
Ami, amam, emem.
Nerede yazıyor kızım? Başka ne yazıyor?
Ami, amam, emem.
Başka ne yazıyor kızım?
Ami ya.
Hı, sen okumayı biliyor musun?
Eh?
Büyüdün mü sen?
Eh?
Sen büyüdün mü?
Amami.
Gözleri mi var orada?
Hı? Bunu çocuğuma bak.
Hmm. Onun da gözleri var.
Görme.
He, şapkası da var.
He?
Saçları var mı?
O da.
Tamam, hadi oku.
Ami.
Başka ne yazıyor?
Ami, miau.
Bitti değil mi?
He?
Hadi kapat kızım.
Abi.
Bitti mi kızım?
Bitti.
Tamam.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hı?